Sevgili izleyicilerimiz, her hafta sizler için Cansever Süpermarketlerini ziyaret ediyoruz biliyorsunuz. Leobersdorf Şubesini, Wiener Neustadt Şubesini ve Viyana Şubesini aksiyonlardan, yeniliklerden sizlere haberdar ediyoruz. Bugün Leobersdorf Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Cansever Marketlerinde turumuz başlıyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerinde yüzlerce ürünlerde indirimler, aksiyonlar var. Ben hemen 5-6 tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. 30'luk yumurta 3.49. 10 litrelik yağ var sevgili izleyicilerimiz, sıvı yağ 11.99. 10 enerji içeceği var. Yeni çıktı sevgili izleyicilerimiz. 10 marka enerji içeceği sadece 39 sent. Yine 2 litrelik sıvı yağ 2.49. Yine altın damla bal çeşitleri sevgili izleyicilerimiz 3.49. 1 kilogramlık Karadeniz çayı ise 4.79. Dedim ya sevgili izleyicilerimiz, daha birçok ürünlerde özel indirimler var. Cansever Süpermarketlerine uğrayın, indirimleri görün. Sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerinden alacağınız bütün unlu mamullerini kendisi üretiyor Cansever Süpermarketleri özel fırınlarda. Yine et ürünlerini her hafta söylüyorum. Etlerde birçok indirimler, aksiyonlar var. Mutlaka gelin bu aksiyonlardan faydalanın. Et ürünlerinde Abbas Cansever kendisi kesiyor. Yıllardan beri her hafta programlarımızda söylüyorum. Yine yazlık, kışlık dört mevsim bütün meyve sebze çeşitlerini taze şekilde bulabileceğiniz bir markette aradığınız her şeyin daha fazlasını bulabileceğiniz her şey Cansever Süpermarketlerinde. Leobersdorf Bloomfield Alışveriş Merkezi'nin içerisinde, yine Wiener Neustadt'ta Stadiumstraße 38 numarada, yine 10. Viyana'da Favoritenstraße 144 ve 144 A'da sevgili izleyicilerimiz. Hem Leobersdorf'ta hem de Wiener Neustadt'taki şubelerimizde özel restoran bölümü var. Buranın kendi et dönerini, taze et dönerini mutlaka tadın. Cansever Süpermarketlerinden bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.